Çocuklar merhaba. Sizlerle bugün öğrendiğimiz heceleri tekrar edip sonra da kelime birleştirme yapacağız. Hep beraber benimle beraber gösterdiğim harfleri ve heceleri okuyorsun. Hazır mıyız? Şimdi ilk öğrendiğimiz harfle başlıyoruz. An, an, birleştiriyorum. An, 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 an diye okuyoruz. Çocuklar, gördüğümüz ilk harfe dikkat ediyoruz özellikle. An, an. En, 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 en. Benimle beraber tekrar ediyorsun. Şimdi ilk gördüğüm harfe dikkat ediyorum. Na, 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 na diye okuyoruz. Na. Şimdi bu iki harfle birbirleriyle yer değiştirdiğinde kafanız karışıyor olabilir ama bunun bir çözümü var. O da ilk harfe dikkat edip ağzından ilk onu çıkarmak. Hep beraber söylüyoruz. Na, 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 ne, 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 ne. Şimdi tekrardan bakıyorum. İlk harfi söylüyoruz. Söyleyin bakalım. An, an, an. Geldik buraya. En, en, en. Na, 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 na. Ne, ne, ne. Şimdi sizlerle bu heceleri birleştirerek kelime okuması yapacağız. Çocuklar, gördüğünüz gibi karşımda iki tane hecenin birleşmiş bir hali var. Önce altını çizdim, ilk heceyi okuyoruz. Na. İkinci heceyi okuyorum. Ne. Na. Ne. Na, ne. Birleştirdik. Şimdi benim gösterdiğim harfleri sen birleştirip okumaya çalışıyorsun. Evet, bir daha tekrar edelim. Na, ne. Nane. Güzel. Geldim şimdi buraya. Hadi bakalım. Ne, ne. Ne, ne. Bir daha. Ne, ne. Ne, ne. Ne, ne. Şimdi sen okuyorsun.
Ne çıktı çocuklar? Nene. Ne. Ne. Nene. Nene. Nene kelimesi çıktı. Güzel. Geldim şimdi buraya. An. Ne. An. Ne. Anne kelimesi. Şimdi sen tekrar ediyorsun. Güzel. Şimdi beraber okuyoruz tekrar. An, ne. Anne. Bir daha baştan alıyoruz. Na, ne. Nane. Ne, ne. Nene. Anne. Anne. Çocuklar, bunu tekrar tekrar okumanızı istiyorum.